Bakacağız şimdi. Oo, oo. <laughs> O çocuk da embesil gibiydi ya. Evet. Bu yemin ediyorum bana alınabilecek en güzel hediyeydi. Gerçekten. Yani bu benim kavanozuma yapılacak <laughs> en büyük hakaret ama aynı zamanda en büyük hediyelerden bir tanesi. Bardak kavanozu. Bardak kavanozu çıktı. <laughs> Ne farkı var şimdi benim bu kavanozumdan? Harbiden bira fıçısı. Şunun bir farkı. <laughs> Neyse. Hiçbir farkı yok. Ama çok teşekkür ediyorum. Kimin yolladığını da daha bilmiyorum. Bu arada şimdi korona morona falan var ya. Şimdi bu da biraz uzak dursun. Öyle çok sağıma soluma almayayım bunu. Maazallah içinden korona çıkabilir. Bir tane yazı var. Ha, kimlerin yolladığını anladım. Bir dakika, yazıyı birazdan okuyacağım. Yani görüyorsunuz. Görüyorsunuz. A D F C biz bir aileyiz demek. Bu demek oluyor galiba. Cidden harikasınız. Bak cidden harikasınız. O kadar tatlı ki yani.
Любка, я тебе говорю, живи одна. Может,
Ya şuraya kocaman yüzümü bastırsanız bu kadar mutlu olmazdım gerçekten. <laughs>
я говорю, воровать коньки.
Ya çok şeker. Peki benim bundan sonra yayınlarda bunları giymem yok mu?
Поспеши. Твои глаза,
Bunları giy askerler ya. <laughs>
смотрю в них и камень с души. Если спросят, не знаешь меня,
Çok şeker. Ne çalıyor be arkadan?
двери сквозь этажи.
Ha iyi bari.
Такси, пусть поспешит.
<laughs> Ya gerçekten çok şekersiniz. Cidden çok şekersiniz.
Пол детали.
Ben böyle şeylerle duygulanan bir insanım bu arada. Şimdi kendimle alakalı bir özellik daha söylemiş olayım.
Не додали.
A D F C iki.
Все с родительских спален, знаю. Способность далеко не все.
Yayınlarım için yeni tişörtlerim oldu. Yayınlarım için yeni tişörtlerim oldu artık. Zaten dışarıda çıkamıyoruz. Ben de diyorum ki en kısa zamanda nasıl e, şey alırım. Tişört alırım yeni kendime yayınlar için.
Из кармана
Çok teşekkür ederim gerçekten. Ya hediyeler de bitmiyordu. Aynı poşetin içinden çıkan.
на каком диване нам стареть еще раз?
Oha!
Доедешь, пиши.
Çok güzel.
Нам пора, давай до
Çok güzel.
Куртку накинь, сумку возьми.
Sweatshirt. Sweatshirt.
Раковину бабоса наполовину.
Ya çok teşekkür ediyorum gerçekten. Çok sağ olun ya.
Счастливо жизнь, счастливо грусть.
Hem de beni nasıl tanıyorlar? Sweatshirt'ın üstüne A D F... A D F C mi?
Орут, что будут ломать входную.
Adöh ya. Adöh diyeceksiniz demiştim ben.
Я улыбнулся, обнял родную.
Ama olsun. Yine de artık tamam. Hediyenin üzerinde A D F C yazıldıysa A D F C olsun.
Одно про стриптизерш форму.
Çok teşekkür ederim. <laughs> Anla Deniz Fan Club.
Одеваться, ты строишь
<laughs> Çok sağ olun gerçekten. Şimdi giy gel demiş ya. Saçma şu an gidip giyip gelmeyeyim yani.
в лопатку.
Tamam tamam hadi A D F C olsun. Sizi mi kıracağım? Tamam tamam hadi A D F C olsun be.
Говорят,
Un giy kıyafetlerini biz bakmıyoruz.
неси завтра в Летуаль, пусть вернут. Доедешь, пиши. Поторопи бомбилу, пусть поспешит. Твои глаза в рекламе виши.
Salak! <laughs> Allah Allah.
Если спросят, не
Ben de gene gittim bunu okudum ya. Ben niye hep böyle mesajları okuyorum ya?
слови такси.
Kapattım gözlerimi diyor bir de ya. Ya nasıl gidip giyip geleyim? Çok saçma değil mi şu an? Bu niye saçma olsun gerçi gidip giyip gelmem de yani.
Поторопи бомбилу, пусть
Neyse durun bir giyeyim bari bir tanesini.
твои глаза как в рекламе виши. Смотрю в них и камень с души.
Bekleyin, geliyorum.
Доедешь, пиши.
Ama şimdi üzerinde korona olma ihtimali var arkadaşlar.
Куда?
Üzerinde korona olma ihtimali var.
Мне в тюрьму.
Aynen aynen. O yüzden şu an hiç şey yapmayayım.
С нами.
Yıkamadan giymeyeyim. Aynen aynen. Hiç boş verin. Şimdi.
Я буду тенью твоим.
Evet, şimdi o duygusal mesajı okumaya geldim. Umarım duygusaldır tabii.
Нас уже нет с нами.
Şimdi öyle dedim de.
И ты одна идешь под фонарями.
Dur. Bir şarkı açmam gerekiyor bu özel an için.
Тенью твоим продолжением в этом мгновении.
Şarkı, şarkı. <laughs> Bir şarkı adı gördüm de dedim ki onu açsam ne kadar komik olurdu gerçekten ama yapmayayım, kendime laf sokmuş olurum. Gerçi genelde yapıyorum ama. Ne şarkı açsam ki? Ne şarkı açsam ki arkadaşlar? Bana bir şarkı önerisinde bulun bakayım hemen. Şarkı önerisi alalım. Feyzullah mı? Ya saçmalama, ne Feyzullah ya, salak mısınız? Tamam, bu güzel. TikTok şarkısı ama güzel. Şimdicik. Evet, duygusal anı yaratmaya başlıyorum. As you, I, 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 I don't wanna, I, I, I. Bugün günlerden sen. Kemik Tayfa aboneler olarak ara sıra seni kırdığımız için gerçekten çok özür dileriz. Şaka amaçlı yapıyoruz bunları fakat bazen dozu aşıp yanlış anlaşılıp seni üzüyoruz.
Biz seni gerçekten çok seviyoruz ve önemsiyoruz. Abone sohbetin olduğu gün sana yaptıklarımızdan dolayı senin kırıldığını öğrenince gerçekten çok üzüldük. Ve sana doğum gününde güzel bir sürpriz yapmak istedik. Ben ne yap ne yaptınız ki acaba bana? Bilmiyorum ki. Ne yaptınız ki? Neyse. Biz seni gerçekten... Ha, burayı okumuştum. Biliyoruz çok iyi aboneler olamadık. Çoğu zaman seni üzdük. Seni fakat bu sefer seni sevindireceğimizi düşünüyoruz. Abone... <laughs> Çok iyi aboneler olamadık. Umarım aboneler olarak sana güzel bir anı yaşatmak istedik. Umarım hediyeni beğenirsin. Büyük bir şey değil belki ama bizim elimizden bu kadarı geldi. Ya sizin var ya canınızı yiyeyim ben ya. Saçmalamayın abi. Gönül isterdik daha farklı, daha büyük bir şey yapalım ama kısa zamanda ancak bu kadar yapabildik. Ben öyle bir şey yok yani. Çok teşekkür ederim. Doğruya doğru sen daha iyi yerleri hak ediyorsun. Çünkü gerçekten Twitch'teki en samimi ve takipçilere en çok değer veren yayıncısın. Yani şimdi birileriyle kıyaslamak istemiyorum ama güzel dilekleriniz için teşekkür ederim. <laughs> Biri de diyor ki kendi yazmış. Salak. <laughs> Kendi yazmış. Umarız yeni yaşında, yayıncılıkta, gündelik yaşantına çok daha iyi yerlere gelirsin. Mutlu olacağın projelere dahil edilir. Güzel, çıkar ilişkisi, samimi ve her koşulda yanında olacak arkadaşlıklar edinir. Keyifli ve sağlıklı bir zaman geçirirsin. Kalbin hangi güzel şey için çarpıyorsa her doğan güneş ona getirsin seni. Ya ben ağlarım, bana böyle şeyler yazmayın. Ben iki söze kalan bir insanım ya valla. Hayata değer bir yaşam, sevmeye değer bir aşk, dostluğa değer bir arkadaşlıktan asla vazgeçme. Ne eksik ne fazlasını ara ve seni üzenle asla uğraşma. Biz her zaman A D F C olarak yanında olacağız. Seni çok seviyoruz. İyi ki varsın. Gerçekten çok teşekkür ederim. Bu arada yazanlar Psikopat Squirrel, Enes, Bahadır, Never Walk Alone, Samet, Q Wash, Efe, Scorpion, Emre, Poyraz, Muhammed Poyraz, M R T Oztürk Mert, Sinek Valesi Yücel. Hepinize gerçekten çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Beni çok mutlu ettiniz cidden. Yani şimdi buradan ağlamıyorsam sadece karşımda kalabalık bir kitle var diyedir yani. Başka da bir sebebi yok. Gerçekten. Çok sağ olun. Ağlıyor ki. Durun bir dakika, bir ellerimi yıkayayım şimdi. Anti korona temizlik. Hemen geliyorum.